Emeklilerimizi koruyacağız. Emeklilerimizi sosyal bakımdan korumak mecburiyetindeyiz. Geçtiğimiz yıl sonunda biliyorsunuz en düşük emekli aylığını bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya çıkarttık. Bugünkü enflasyon şartlarda diğer emeklilerimizin, iş emeklilerimizin, kamu çalışan emeklilerimizin maaşlarını enflasyon oranının üzerinde artırdık. Ama enflasyonun tahribatıyla bugün bunlar yeniden gündemimizdedir. Yeniden bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bunları da önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Biz çalışmalarımızı bu konuda tamamlayıp muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız bir Mayıs'ta bu konuda da gerekli müjdeleri bütün toplumumuzla paylaşır. Ben buradan onun önce haberini, bu müjdelerin geleceğinin haberini vermek.
Bir de sığınmacı meselesi var şu anda. Değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan dün yine bir açıklama yapmış Suriyeliler konusunda. Erdoğan'ın açıklaması samimi değil. Efendim şu kadar insanı göndereceğiz, şöyle yapacağız, böyle planlıyoruz. Ya önce gelenleri durdur, gelenleri. Her gün sınırlardan binlerce insan giriyor bu ülkeye. Kim oldukları belli değil. Neyle geldikleri belli değil. Arlı mı arsız mı? Terörist mi değil mi? Kim bunlar? Her gün binlerce insan sınırlardan Türkiye'ye giriyor. Sen çıkmışsın biz göndereceğiz diyorsun. Hadi oradan. Sınırlar yol geçen anına dönmüş. Sınırlarımızda delik deşik olmuş. Her gün binlerce insan Türkiye'ye giriş yapıyor. Kim oldukları belli olmayan binlerce insan. Sen önce bu gelişleri durdur, ondan sonra bak. İnşallah bizim iktidarımızda iki yıl içerisinde bu Suriyeli meselesini çözeceğiz. İki yıl içerisinde Suriyelilerle ilgili, mültecilerle ilgili sorunu çözeceğiz. Türk askeri onların vatanını korumaya çalışıyor. Onlar Türkiye'de keyif yapıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Bir de bizim toplumumuza laf ediyorlar, videolar çekiyorlar utanmadan. Kimseye düşman değiliz. Bir ırkçılık değil bu. Şüphesiz ki bunlar savaş mağduruydu. Evet geldiler, sığındılar, misafir oldular. Ama yeter kardeşim. Misafir ev sahibini kovuyor artık. Peki bu sorunu kim yarattı? Tayyip Erdoğan yarattı. Tayyip Erdoğan bu sorunu çözemez. Çözme şansı yok. İnşallah biz bu sorunu çözeceğiz.